Merhabalar, ben Ahmet Can Akın. M E F Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümündeyim. Bu sene hazırlık okuyorum. Kısaca kendimden ve YetGen'e neden katılmak istediğimden bahsedeyim. Öncelikle statükocu değilim. Var olanı korumak değil, onu değiştirmek, hatta ileride korunacak olanı yapmayı hedefliyorum. Çoğu zaman değişime açığım. Zaten dünyamız da hali hazırda bir değişimin içerisinde ve bu yüzden içinde bulunduğumuz yüzyılda fark yaratmak istiyorsam yirmi birinci yüzyıl yetkinliklerine kesinlikle sahip olmam gerektiğini düşünüyorum ve bunu en iyi şekilde YetGen'de kazanabileceğime inanıyorum. YetGen'e katılmak istememin bir başka nedeni de YetGen'in amacı ve farklılığı. Çünkü yetgen bize klasik bir ders anlatmıyor. Konu çalışmak zorunda değiliz. Yetgen bize belki de daha önceden bilmemiz gereken temel nitelik ve yetkinlikleri kazandırmaya amaçlıyor. Örnek olarak nasıl mail yazmamız gerektiği. Bu çok ince ama bence çok değerli bir şey. Tekrardan kendime gelecek olursam, güçsüz veyahut da eksik yanlarım var. Bunları biliyorum. Ama bunları halledebileceğime inanıyorum. Bunların altına kalkabileceğime inanıyorum. Çünkü kendi motivasyonumu kendi içimde sağlayabiliyorum. Başka birisinin beni motive etmesine ihtiyaç duymuyorum. Kendi motivasyonumu yine kendi içimdeki hayallerimden sağlıyorum. Umarım YetGen iki bin yirmi birde birlikte oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.